Zehra teyze çok erken geldim galiba ben.
Yok yok, vallahi biz de ne yapacağımızı şaşırdık heyecandan. Tam zamanında geldin kızım. Ay, ya bu işler ne kadar zormuş be Rüyacığım. Yavrum sen ne güzel olmuşsun. Damat gibi olmuşsun.
Sağ ol anne. Hoş geldin Rüya.
Hoş bulduk.
Çok güzel. Ya, elbisen çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Nezahat nerede?
Odasında. Hazırlanamadı kaç saattir. Dur ben bir sesleneyim. Nezahat hadi kızım.
Nasıl olmuşum?
Çok güzelsin kızım. Dur, dur şurada. Takayım maşallah kızım, sana nazar değmesin.
Nezahat çok güzel olmuşsun.
Sağ ol. Anne, kahve fincanlarını çıkartmadık.
Ben hazırladım hepsini, merak etme sen.
İyi de hangilerini çıkardın? Ay dur ben bakayım şunları bir.
Yavaş.
Çok heyecanlı, çok.
Emre, bu akşam ablamı istemeye geliyorlar. Ben de orada olmak istiyorum.
Benim hiçbir yere kıpırdayacak halim yok.
Ya bir saat durup geliriz. Çok kalmayız lütfen.
Hayır dedim kızım ya. Hem bana ne senin ablandan, onun müstakbel kocasından? Çok da umurumdalardı sanki.
İyi biz gidelim madem. Benim de evde canım sıkılıyordu. Gidip bir bakayım <laughs> evde kalmış ablana hangi zavallı talip olmuş.
Hı. İyi tamam. Gidin işte birlikte. Bana bulaşmayın da. Ha Aslı. Gitmeden bana çay yap.
Tamam.
Nerede kaldı bunlar, Allah Allah.
Trafiğe takılmışlardır.
Mahallede ne trafiği olacak Gülter abla?
Öyle ya. İki sokak ötedeler değil mi?
Anca gelirler. Fazladan telaş ediyorsunuz.
Sen bir de bugün evi görecektin Faiz amca. Bir panik, bir gerginlik.
Ay neden olmasın, dünürlerimiz geliyor.
Hı. Biz de dünür olduk ama böyle hazırlık görmedik. E tabii ki bizimki biraz yangından mal kaçırır gibi oldu da ondandır.
Nezahat, sen bir arasana kızım Asım'ı neredelermiş?
Aslı, evde durumlar nasıl?
Emre'nin siniri geçti. Merak etme, her şey yolunda.
Ne oldu çocuğum?
Çalıyor da açmıyor. Duymuyor. Kalabalık bir yerdeler herhalde.
Aa, biz gelirken tenhaydı sokaklar, birdenbire mi kalabalıklaştı acaba? Ay insan sessizlikte kendi ayak seslerini duyuyordu. Ay telefonu mu duymayacak?
Belki telefonu sessizde kalmıştır Kader Hanım.
Oo, bu sizin dünürler gelmeyecekler galiba. Saat kaç oldu?
Senin ağzından bu akşam hayırlı bir laf çıkmayacak değil mi Kader Hanım?
Sera. Ay bunun hayırla şerle ne alakası var? Kızın evde kalsa benden bileceksin.
Ay tövbe estağfurullah.
Geldiler. Çok şükür. Nerede kal? Yani hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun.
Bir dakika ben geliyorum. Annemin tekerlekli sandalyesi indir kaldır çok zor oluyor. O yüzden biraz geciktik, kusura bakmayın. Anacığım merdivenleri çıkabilecek misin?
Çıkarım evladım.
Gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yardım edeyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Biraz geciktik ama.
Olsun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şöyle buyurun oturun. Asım sen de öyle geç.